Senin önünde ceset olduğunu görmedi mi?
Şimdi-
Efendim?
Oğlum senin olduğun odada sağ altta ceset vardı.
Şimdi başlıyoruz.
Bir girdim, sen direkt Beni suçluyorsun.
Şimdi başlıyoruz abi.
Ne alaka o zaman kanka?
Şimdi başlıyoruz.
Oğlum bak sen o yoldan geldin. Ben senin geldiğin yoldan gittim.
Hayır.
Ceset buldum.
Kim yok şu an?
Mantıken seni düşündüm.
Kanka, o kadar...
Nasıl olabilir oğlum? Specimen'de ceset mi vardı amına koyayım ileride?
Hayır yoktu kanka. Direkt yolu Ege'nin olduğu odada vardı amına koyayım. Ege yanlış gördü.
Ben anlamadım vallahi bu roundu.
Mavi yazıyor.
Diyeceğim artık crewmate'ini ya.
Bir de kanka görev yapıyor.
Kanka indireyim bir saniye. Bismillah. Ya Allah bismillah. Şurada bir etkin görev vardı, ben onu yapayım ya. Abi kimse mi takılmıyor tek başına ya? Görev... Ananı oğlum görevler bitti. Yuh. Yatır abi şey. Ya bir saniye bir saniye. Hay koyayım.
Oyun bitti salak imposterlar.
Harbiden.
Ne oldu?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Bixi veya Rebirth task fake dedi. İkisinden birisi, haberiniz olsun.
Bixi ile ben yalnız kaldım bir ara.
Vallahi ben Ege'yleydim.
Benim.
Kardeşim adamlar.
Hangi task fake dedim kanka?
Kardeşim adamlar tek değil ki.
Sen hangi testleri yaptın?
Birader istemiyorsan olma abone.
En baştan
Ben seni bak şu an oyundayım.
Oğlum en baştan nasıl ilk gittim yukarı doğduğumuz yerin yukarısında işte bir aşağı bir yukarı bir aşağı sonra o şeyi mouse'la ilerlettim.
Keyif alıyorum. Bana diyorsun ki abi kanalıma abone. Ya kardeşim lütfen bekle ya, olacağız. Ya olur bilmiyorum ne niye olayım?
Rebirth sen hangi testleri yaptın?
Bana bu beni ikna et, olacağım.
Bir uzay gemisi yaptım. Çapraz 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 kaydıran. Bir de benzin yaptım. 2 3 kere doldurmayı.
Çapraz çapraz kaydıran ne demek ya? Uzay
Sonra sağ en altta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
Zek yapıyorsun işte uzay
Sen hangi testleri yaptın amına koyayım?
yaptım. Oğlum sen hangi testleri yaptın kardeşim?
Ben hangi testleri yaptım biliyor musun? İlk önce o
Sen bir dakika cesedi gördün mü?
Hayır.
Hayda.
Vitals'tan baktım.
Ne kime? Ha cesedi okey.
Ben odayı bilmiyorum bu arada ya. Hiç gidemedim ben.
Ne iş? Ne oldu?
Kanka bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? O bütün görevleri yapıyoruz.
Ya skip vote oy.
Evet.
Meta gaming. Kim bu kadar kötü impostor olabilir?
Mantıklı şu an.
Kanka skip'le direkt oyunu bitiriyorsun.
Abi sürekli birliktesiniz yani.
Bütün görevleri yap. Benim görevlerim bitti, ben
Ne yapayım?
Özgür'e vermiş.
Ben yemek yiyeceğim ama AFK'yim.
Fake'e bak, fake'e bak. Avu. Ne yapıyorsunuz abi siz? Hı? Abi ne olur yatır birilerini ya. Yalvarıyorum a**ına koyayım. Ya siktir.
Oyun niye hala bitmedi abi?
Harbiden.
Kanka çığlık atıyordum.
Kanka
Açıkla.
Abi daha ne yapayım? Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım ya?
gittim şeye, İkinci yere. Orada bir tanesi ölüydü.
Tamam.
Report edecektim, edemedim. <laughs> Bilmiyorum oğlum, oyunu bilmiyorum. Yemin ederim.
Yalnız bir saniye. Ya oğlum nasıl? Çok sinir oldum.
Kanka oyun bitecek, hadi votlayın hadi. Herkes görevini
Özgür değil, Orhun galiba.
Özgür değil.
Kanka ben değilim, ben <laughs> çorba.
Abi kim?
Orhun o kadar hızlı
Şunun yanındaydım zaten. En son da arkadaymış.
Orhun kim gitti?
Kanka taba basıyorsun. Orada bütün görevler yapıyor.
Kim nasıl bir görev yapamıyor?
Direkt oraya gidiyorsun amına koyayım. Harbiden neyini yapamıyorsun oğlum?
Hayır oğlum bitirdim ben de sen o kadar hızlı bitirdin ki kanka.
Kanka basit geldi herhalde görevler yani.
Herkesin yapması lazım şu an.
Tamam, veriyorum ben.
Bir şey diyeceğim.
Skip mi o zaman?
Mercu'yu Asalım lütfen.
Abi ben Mercu'ya verdim.
Double kill oyun bitiyor.
Hayır kanka. Kanka ben değilim amına koyayım.
Oğlum
Aynen bu arada double kill
Ben oyunu bilmiyorum amına koyayım. Adamı gördüğüm zaman nerede report edeceğimi
Birine vermemiz lazım şu an. Yoksa
Oğlum,
Lan ben sarıya verdim kanka.
Abi-
Nasıl meta gaming bu ya?
Sarıya mı?
Aynen. Direkt sarıya verin bitsin oyun.
Ya oğlum cesedin
Verelim bitsin diyorsun amına koyayım.
Amına.
Ha, siktir.
Abi yarraydınız amına koyayım.
Abi lütfen görev.
Abi bir kill alırsak bitiyor yani.
lütfen görev
Ve hepsini ben öldürdüm. Bitti bitti bitti. Bitti ki. Of abi. Abi.
Oha amına
Nasıl taşıdı? Nasıl taşıdı bu çocuk?
Oğlum bu niye habire impostor oluyor lan?
Kim görev
Abi bir şey diyeceğim. Kahverengi bir Rebirth kim?
Ben
Sen birini öldürdün mü? Ha, iyi var ha.
Paşa direkt meta gaming özgür.
Oyun niye bozuldu?
Kanka özgür olduğunu biliyordum da.
Ulan, ulan, ulan var ya. Üf.
Bak bir şey diyeceğim.
Abi taşıyor yani.
Bak,
Bu çocuk taşıyor.
Aynen kanka, o yüzden merci attım.
Ha.
Oğlum cesedi reportlamadı çocuk ama ne yapsın?
Ay,
Paşa o kadar haklı ki.
Bak Melih kardeşim sen gördün beni. Sen gördün beni. Taşıdık mı taşımadık mı abi?
Kanka özgür değil diye.
Anlık ya.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Görev yapmayan kim?
Sadece konuşuyor yani adam.
Ama çok biliyorsun abi.
Tamam sus.
Lütfen. Lütfen.
Of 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 of.
Bizi yalnız bırakın. Ne oldu lan?
Beyler bizi aşağı insin.
Can beni sal.
Sina gel gel. Bak abi şunu halletmemiz lazım.
Ne oldu ki?
Üsttekinde varım ben.
Tamam.
Onu mesela biri sabotajladığı için mi öyle oldu?
Aynen. O 30 saniye içinde halletmeyince otomatik kaybediyorsun.
Ah ah o çocuğu.
Ya beyler 1000 tane task yaptım la.
Bekleseydiniz de bari görevimi bitirseydim.
<laughs> Biri banyoda domaltmış.
Anıl senin adın ne abi?
Tyrone.
Anıl hanginiz lan?
Tyron. Abi net mavi öldürdü gözümün önünde bu arada. Güvenlikteydi.
Net Can da Anıl ya.
Ay yok kanka sağ ol. Abi bak bensem tam maviyi şutla sonra beni şutla direkt.
Evet.
Şutlama ne lan?
Yani yolla anlamında.
Jacklemek. Aa, bana niye veriyorsunuz amına koyayım?
Kim gitti? İyi, o özürlü bok gibiydi zaten. Ama net değildi bu imposter falan.
Çok konuşuyordu ya.
Salın la beni. Nasıl çözüyoruz bunun şeyini ya?
Biri üstte biri alta gidecek.
Ne? Milf kesin beni zımba alacak.
<laughs> Let's go. Let's go.
Ben dedim ya.
<laughs>
Abi var ya. Yan yana canlı 3 kişiyi öldürdük.
Çok belliydi abi ya. Dinleyen yok.